Merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir lezzetle sizlerle birlikteyim. Bugün hep beraber haşhaşlı mercimekli börek yapacağız. Buna Kütahya'da ve Afyon yöresinde e, tosunum ve ağzı açık böreği deniyor. Yani iki çeşit yapacağım. Aslında yapılış tarzı aynı. Sadece küçük bir farklılık var. Onu göstereceğim size. Yani benim bildiğim kadarıyla diyorum. Eğer yanlış biliyorsam, bilenler varsa yorumlarda yazarsa biz de öğrenmiş oluruz. Şimdi yapılışına yavaş yavaş geçelim bakalım. Bir miktar haşhaşı alıyoruz arkadaşlar. Artık İstanbul'da önceden bulamıyorduk ama şimdi BİM'de falan bulunuyor. Gayet rahat bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bir su bardağı kadar yağ haşhaşın içine ilave ederek onu çözdürüyoruz. Bayağı yağlı bir börek oluyor. Zaten biraz da çıtır çıtır olmasının sebebi de bu galiba. Ama inanılmaz bir lezzet oluyor. Muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Mutlaka yapmalısınız. Misafirleriniz bayılacak buna. Komşu çatlatan böreği. <laughs> Evet, nasıl yapıyoruz? Mercimeğimizi biraz haşladık. Aslında ben bunu buzluktan çıkardım. İçinde biraz erişteler de var. Çorba olarak kullanıyorum. Mercimekli erişte çorbası yapıyorum. Ee, ben sadece mercimek zannetmiştim. Çözüldükten sonra fark ettim ki erişteliymiş ama olsun, bir şey olmaz dedim. Fırında nasıl olsa pişiyor dedim. Bakalım bir değişiklik olacak mı? Ee, yufkalarımızı açıyoruz. Ben üç tane yufkadan yapacağım şu anda. İlk yufkamızı açtık. İçerisine bol miktarda haşhaş, haşhaş ya da haşhaş <laughs> şiveye göre değişiyor biliyorsunuz bunlar. Seriyorsunuz. Seriyoruz. Güzelce her yerine yayılmasını sağlıyoruz. En önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Tabii elde açmasının e, lezzeti de farklı olabilir ama bu da inanın o kadar lezzetli oluyor ki gerçekten abartmıyorum. Siz de çok beğeneceksiniz. Çok da doyurucu oluyor. Biraz da yağlı olmasının etkisiyle çok da doyurucu bir börek oluyor. Kaloriyi hiç karıştırmıyoruz hesaba tabii bu noktada. <laughs> Hamur işi yapıyoruz zaten. Kalori şeyine e, girmeyelim hiç. Üzerine diğer yufkamızı da seriyoruz arkadaşlar. Güzelce düzelttikten sonra yine aynı işlemleri ikinci yufkamızın üzerine de yapacağız. <laughs> Bu arada nedense konuşurken kıpır kıpır durduğum yerde duramıyorum. Sandalye gıcır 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 yapıyor. Bilmiyorum kameraya ses geliyor mu? Gıcırdayıp duruyor. Ne yapayım? Ben hareketli bir insanım. Yapacak bir şey yok. Evet, ikinci yufkamızı da serdik. Haşhaşımızı sürdük. Elimizle daha rahat olduğu için elimizle yayıyorum. Ve istediğiniz büyüklükte ölçülerde kesebilirsiniz. Yani daha büyük istiyorsanız daha büyük kesersiniz. Ben biraz daha küçük yapmayı tercih ettim bu sefer. Hem bereketli olması açısından hem de işte bazıları fazla yiyemiyor, kalıyor falan filan ya. O muhabbetler olmasın, herkes istediği kadar yesin diye biraz daha küçük yapmayı tercih ettim. Sigara böreği sarar gibi iki katlı yufkamızı güzelce sarıyoruz. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten.
Evet, şekil bu. Gördüğünüz gibi ben bu büyüklükte tercih ettim. Siz isterseniz daha büyük, hatta isterseniz daha küçük yapabilirsiniz. Ha, bu arada mercimeğimizin içerisine ne koydum? Ee, az önce karıştı erişteli merişteli derken. E, haşlanmış mercimeğimizin içerisine soğan kavurdum bir tane. Onu koydum. Salça falan yok. Sadece karabiber, pul biber, tuz ilave ettim. O kadar. Bu şekilde sardık yufkalarımızı. Şimdi bu tosunun böreği diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Bu şekildeki hali. Evet, ne diyorum orada bilmiyorum. Sesi şu anda <laughs> sonradan kayıt ediyorum. Çünkü film izliyordum o sırada bunu yaparken. Filmin sesi çıkmasın diye <laughs> sesi kaldırdım. Kendim tekrar seslendiriyorum. Ha, ağzı açık böreğini yaparken de işte bu şekilde ortalarından e, kesiyoruz. Orada görünmediği için elime alıp deniyorum şu anda. Bu şekilde kesiyoruz. Hafif ağızlarını aralıyoruz. E, karnı, ay, karnıyarık, karnıyarık değil ama karnıyarık da yakışırmış bence bu böreğin adına. <laughs> Karnıyarık değil ama ağzı açık diyoruz buna. Biraz aralıyoruz. Görüntü farklılığı var yani sadece. Bu şekilde ben ikisini de göstermek istedim size. Dediğim gibi daha büyük yapıyorlar aslında orijinali. Evet, ağız açıklarımız bunlar. Görüntü bu şekilde oluyor. Bunlar da tosunun böreği deniyor. Yani normal sigara böreği şeklinde kaldı. Tek farkı işte mercimekli ve haşhaşlı olması.
Sabaha karşı yani gece yaptığım için buzluğa atmıştım biliyorsunuz bunları. Tam donmamıştı. Donsa daha iyi olurdu ama misafirim geleceği için daha fazla bekleyemedim. Yani tam donmamış. Böyle tıkır tıkır olursa eğer, yani bir iki gün beklerse çok daha güzel çıtır çıtır bir börek elde edeceksiniz. Şimdi bunu direkt fırına bu, bu şekilde de sürebiliriz. İsterseniz e, yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Hatta deneyelim. Bir kısmını yumurtalı, bir kısmını yumurtasız yapalım. Ben biraz şimdi e, az bir şey yağ dökerek yumurtayı az bir şey açtım. Bir kısmına süreceğim. Hangilerine sürelim? Şöyle yanı başlarından sürelim bakalım biraz. Heh. Ne dersem heh diyeceksin. <laughs> Levent Ersoy, aman Levent Ersoy be, kim ya? Levent Kırca'nın böyle bir parodisi vardı. Karısıyla hesap yapıyorlar. Oturmuşlar. İşte şu masanın başına oturmuşlar. Şu elektrik parası, su, şu su, şu su faturası, ondan sonra şu bilmem ne parası falan diye, kira parası falan diye şey yapıyorlar. E, hesap kitap yapmaya çalışıyorlar. Ondan sonra adam diyor işte bu diyor şey, kadın mı diyordu ya?
Evet, şöyle bir kısmına sürdüm ya, yumurta ziyan olmasın diye. Çoğuna sürdük. Tamam. Evet. Bakalım ne olacaklar. Şimdi ben bunu yüz seksen derecelik şeye, önceden ısıtılmış fırına atacağım. Çıktıktan sonra gene bakarız. Ağzı açık, Kütahya ağzı açık böreği denilen börek böyle bir şey oluyor. Şu biraz fazla açılmış ağzı. <laughs> Tam kapatamamışım herhalde ama gördüğünüz gibi çok şık, hoş bir sunumu var. Ee, bazılarına yumurta sürmüştüm, bazılarına yumurta sürmemiştim. Gördüğünüz gibi çok fazla bir fark yok. Yine kızarmışlar hepsi de. Çıtır çıtır. Sesi duydunuz herhalde. Duydunuz zilin sesini. Muhteşem bir börek gerçekten. Hoş bir sunumu var. Lezzet gerçekten muhteşem, mükemmel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çıtır çıtır harika bir börek. Ee, mutlaka yapın, yiyin. Afiyet olsun. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer henüz abone değilseniz hemen abone olarak aramıza katılın. Ve daha sonraki videolarımızdan anında haberdar olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.